Ne yapıyorsun oğlum? Arkadaşlar Mert Celal bisiklet sürüyor. Bakayım nasıl yapıyorsun, arkadaşlarını göstereyim. Yavaş yavaş sür. Çok hızlısın, yetişemiyorum sana. <laughs> Yoruldun mu? Evet, şimdi Mert Celal tekrar sürecek. Kendi bisikleti az geliyor artık. Biz yeni bisikleti, bu yeni bisikletimiz.
Oha!
Bakar mısınız arkadaşlar? Şimdi dön bakalım Mert Celal, dön. Nasıl dönüyorduk? Dön bakalım. Bisikleti döndür, çevir. Aferin. Aferin, aferin sana. Sür bakalım. Defne, güzel kız. Şimdi bana doğru dön bakalım. Tekrar dön, tekrar dön. Dön bakalım Mert Celal. Mert Celal döneceğim mi? Dönmüyor. Hadi dön bakalım. Dön bakalım. Aferin oğluma. Dur dur Aysima, bırak bak kendi dönüyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Mert Celal bisikleti bu şekilde sürüyor. Üç tekerlekli bisikleti. Kendi bisikleti var, sürmüyor. Bunu sürmek istedi. Şuraya bakar mısınız? Ayağını nasıl yapıyor? Dön şimdi tekrar tekrar dön anneciğim. Dön. Aferin. Aferin sana. Arkadaşına hoşça kal diyecek misin? Arkadaşlar hoşça kalın. Görüşürüz.